Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi bir yılının Ramazan bayramına girmek üzereyiz. Biz Müslümanlar için yılda iki defa gelen içimizi, ailemizi, toplumumuzu, gönüllerimizi şenlendiren bayramlar aynı zamanda bize dini açıdan da büyük şevk ve zevk vermektedir. Bayramlardan büyük beklentilerimiz vardır. Ancak bayram ne zaman bayram olur? Manevi yönü itibariyle Erzurumlu Alvarlı Efe'nin söylediği gibi, can bula cananını, bayram o bayram ola, kul bula sultanını, bayram o bayram ola, hüznü keder defola, dilde hicap refola, cümle günah affola, bayram o bayram ola. Dildeki Rahman ola, dertlere derman ola, azade ferman ola, bayram o bayram ola. Bu ölçüler içerisinde bayram yaptığımız zaman bayram yapmış oluruz gerçekten. Ancak bayramı önce hak etmek gerekiyor. Biz Müslümanlar otuz gün boyunca gündüzünü oruç gibi eşsiz bir ibadetle, gecesini yine Kur'an'la hemhal olup bir taraftan mukabele okuyarak, bir taraftan elimizden geldiği kadar teravih namazlarını ifa etmek suretiyle, gecesini de kaim olmak suretiyle Ramazan'ı değerlendirdiğimizde normal şartlar altında bayramı bekleriz, bayramı özleriz ve bayramı hak ettiğimizi düşünürüz. Ancak zaman zaman bireysel olarak yaşanamayacağı için bayram, tek başımıza bayram olmayacağı için bayram bütün Müslüman kardeşlerimizle, hatta daha geniş ölçekte bütün dünya barışıyla beraber olduğunda gerçek anlamda bu coşkularla birlikte bayram olacağı için harici bir takım rahatsız edici, can sıkıcı hadiselerin olmaması gerekir. Ne hikmetse, her ne plansa Müslümanların bayramı her seferinde ve her sene mutlaka birileri tarafından adeta meydana getirilen olumsuz, mide bulandıran, can sıkan olaylar sebebiyle adeta sabote edilmektedir. Bu senede yine tam bayrama gireceğimiz, bir taraftan virüs belasıyla cebelleşip biraz moralimiz bozuk olduğu halde, endişeli olduğumuz halde onu unutmuş bir vaziyette tam bayrama girecekken maalesef Müslümanlar için mukaddes, hatta üç ana akım din olan Yahudilik, Hristiyanlık ve Müslümanlık için mukaddes mekan olan Kudüs-ü Şerif'ten gelen tatsız, menfur haberler bayramımıza bir anlamda gölge düşürdü. İçlerimizi yaktı ve bütün alıcılarımızı, bütün dikkatlerimizi, bütün düşüncelerimizi ve bütün endişelerimizi adeta yeniden bu coğrafyaya çevirmemize sebep oldu. Elbette Kudüs Müslümanların vazgeçilmezidir. Aslında sağduyuyla bakıldığında hem Yahudiler için, hem Müslümanlar için, hem Hristiyanlar için bir darüsselam, selamet yurdu olması gereken bir yerdir. Normal şartlar altında buna aslında mani bir durum da yoktur. Fakat bizler kendimizi bildik bileli hep bir Filistin sorunuyla, hep bir Kudüs sorunuyla her gün ve gece maalesef sarsılıyoruz. Bugün Filistinli kardeşlerimiz adeta ümmetin temsilcisi, ümmet adına büyük mazlumiyetler ve mahrumiyetler yaşayacak duruma düşmüşlerdir. Biz Müslümanlar normal şartlar altında her zaman mazlumun yanında olmak durumundayız. Hele bu bizim bir kardeşimizse ve adeta orada bütün Müslümanlar adına çile çekiyorsa, onların yanında olmamak, yardımında olmamak, onları düşünmemek, ne halleri varsa görsünler, biz bayramımızı bayram edelim, günümüzü gün edelim anlayışını benimsemek asla bize yakışmaz. Bunun için şimdiye kadar çok eylemler, oturma eylemleri, yürüyüşler ve benzeri şeyler yapıldı. Bundan sonra daha ileri adımların atılması, Filistin barışı, Kudüs'ün bir barış adasına döndürülmesi için yeniden daha ileri diplomatik adımların atılması, anlaşmaların yapılması gerekiyor. Bu sebeple her zaman olduğu gibi Kudüs'ün ve Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ederken, Onların ne kadar zor şartlar altında bayrama girdiğini düşünüp dualarımızı onlara gönderirken bütün dünyaya aklı eren ve sağduyu sahibi herkese Filistin ve Kudüs meselesinin siyaset üstü, hatta dinler üstü insanlık sorunu olduğunu bir kere daha hatırlatıp bir an evvel kalıcı, insan haklarına uygun çözümlerin yapılması ve başlatılması gerektiğini temenni ederek gelecek Ramazan'a ve günlere inşallah böyle bir sorunla karşılaşmamak umuduyla hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Kalın sağlıcakla.